Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Elin kızına seksi bahar geldi de açtı yeşil.
Evet.
Bu hastalık hepimiz için. Dolayısıyla hasta oldum diye üzülmeyin. Mühim olan bunun farkında olmak. Tabii böyle kıymetli bir vakıf da var. LÖSEV var. Onun da e, yaş gününü kutluyorum. Biz aslında Ordu olarak büyük bir aileyiz. Siz de bu ailenin parçalarısınız hep beraber. Dolayısıyla dedik ki ne, ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane dedik. Dolayısıyla bu çorbamızı birlikte içelim dedik sizlerle beraber. Mühim olan gönüllerin bir olması. Dediğim gibi bu hastalıktan korkmayın. Tıp çok ilerledi. Ee, imkanlarımız gayet iyi. Devletimiz güçlü. Çok güzel e, tesislerimiz var, hastanelerimiz var, doktorlarımız var. E, tedavisi mümkün. Bizim de yarın e, ne olacağımız belli değil. Onun için Allah'a şükredelim. İmkanlarımız gayet güzel. Bu tesis de sizin. Ne zaman isterseniz burayı kullanabilirsiniz. Hiç şeye gerek yok. Yani protokole gerek yok. Her şeyimiz sizin. Sadece burası değil. Belediyenin binaları, imkanları.
Elimize almadan hemen LÖSEV'in
E, bu anlamlı günde bir arada olmaktan çok mutluyuz. E, LÖSEV yirmi dört yılı geride bıraktı. E, yirmi beşinci yaşımızı kutluyoruz ve bugün LÖSEV'in doğum günü. Bir masa ve bir sandalyeyle çıktığımız bu yolda şimdi doksan bine yakın, Türkiye genelinde doksan bine yakın hastalarımıza, e, hasta sayımıza yardımlarımızı ileten bir vakıf, e, vakıfız. Çok büyük şeyler başardık biz. Ee, en önemlisi de e, löseminin tedavi oranını yüksel, yükselttik Lösenta Hastanesi olarak ve çocuklarımızın hayatını kurda, kurtardık, onlara hayat verdik. Ee, çocuklarımıza tamamen ücretsiz kolej eğitimleri sunduk Ankara'da. Ee, inşallah bunu şubelerimizin olduğu her ilde gerçekleştirmek de istiyoruz. altı milyon gönüllüye ulaştık Türkiye genelinde. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam.